It was supposed to be the one to take every last pain away.
Önüm boş, trafik yok. Oh mis. Sanki biraz erken konuştum. Neyse ki önümde bir araç var. i yirminin arkasından ilerliyorum. Karşı şerit dolu olduğu için geçme fırsatım olmuyor.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun.
Bir türlü boşluk yakalayamıyorum. Önü de boş ama yavaş gitmeyi tercih ediyor. Uzun bir süre arkasından ilerliyorum. Hayır önünde boş ya. Hani neden gitmezsin acaba?
Abicim beni bir bırak.
Ve neredeyse umudumu kesiyorum. Editi yaparken bile sıkıldım, hızlı geçiyorum buraları. Artık geçmem mümkün olmayacak derken karşı şerit boşalıyor ve bana müsaade.
Geç bile kaldım.
Tam rahat edecekken yoğun ve sıkışıp bir trafiğe maruz kalıyorum. Aslında aşırı bir trafik yok ama sıkışıklığı onlar yaratıyor. Ben aradan sıyrılıp bu kaostan atmaya çalışıyorum kendimi. Az önce geçtiğim yirminin zoruna gitti. Herhalde çakallık yapmaya çalışıyor. O iş öyle olmuyor maalesef. Ben bir kere geçtim seni, o sıra bana ait. Ve iğne deliğinden geçmeye çalışıyorum. Tabii sadece çalışmıyorum. O bir bravo, ben de bravocu olarak gerekeni yapıyorum.
Yapma ya.